Evet, diyor ki aşağıdaki grafiksel değişimlerden hangisi tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşir? Şimdi A grafiğine baktığımızda karbondioksit azaltılırken ne yapılmış? Glikoz üretilmiş. Yani bu olay fotosentez ya da kemosentez. Dolayısıyla tüm canlılar yapamaz. B'ye baktığımızda amino asit miktarı azalırken protein miktarı artmış. Canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi neydi? Protein sentezlemek ve bu proteinleri yardımıyla enzim üretmekti. Dolayısıyla protein sentezi yapmak tüm canlıların ortak özelliğidir. on beşinci sorunun cevabı Bursa. Diğer sorumuz diyor ki hücre zarının yapısını açıklayan akıcı mozaik zar modeli ile ilgili hangileri doğrudur? Doğruları arıyoruz. İki sıralı fosfolipid tabakası içerir. Evet, fosfolipidlerin suyu seven ve sevmeyen kısmından dolayı hücre zarı iki katlıdır. Bu doğru. Protein molekülleri hem iç hem de dış yüzeyde bulunur. Evet, zaten akıcı mozaik zar modeli bize diyor ki hücre zarında bulunan proteinler sabit değildir. Zarın arasında hareket eder. O yüzden de sadece içeride ya da sadece dışarıda diye bir şey yok. Bu da doğrudur. üç. Karbonhidrat molekülleri proteinlere bağlı olarak glikoproteinleri, yağlara bağlı olarak da glikolipidleri meydana getirir. O zaman bu da doğru. Cevabımız Edirne olmuş oluyor burada da. Diğer soruda mitoz bölünme ile ilgili hangileri doğrudur? Hangisi doğrudur? Genetik varyasyona neden olur. Varyasyon çeşitlilik demektir. Varyasyonlara yani çeşitliliğe neden olmaz. Canlı olan tüm hücrelerde gerçekleşir. Hayır. Mesela insandaki çizgili kas hücreleri, sinir hücreleri, alyuvar hücreleri bölünemez. Bölünme sürecinde karyokinez ve sitokinez yani çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi görülür. Ama hücre bir defa bölündüğü için iki tane hücre oluşurken hem karyokinez hem de sitokinez bir defa gerçekleşir. Burada iki defa demiş, yanlış. Kromozom sayısının korunmasını sağlar. Evet, diyelim ki iki n eşittir dört kromozomlu bir hücre mitoz bölünme geçirdiğinde yine iki n eşittir dört kromozomlu hücreler oluşur. Yani kromozom sayısının sabitlenmesini sağlar. E'de ne diyor? Tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Bölünmeyi, büyümeyi değil. O yüzden yanlış. Cevabımız Denizli. Bu soruda da diyor ki bezelye bitkisinin düzgün tohum geni büyük D buruşuk tohum genine baskındır. Sarı tohum geni de yeşil tohum genine baskındır. Bu karakterler bakımından genotipi bilinmeyen iki bezelye çaprazlanmış ve şu tohumlar elde edilmiş. Buna göre hangi seçenekler doğrudur diyor. Şimdi birinci önermenin doğruluğunu anlayabilmek için D'leri kendi arasında çaprazlayacağız. S'leri de kendi arasında çaprazlayacağız. Tamam. Şimdi D'leri kendi arasında çaprazladığımızda ya düz ya da buruşuk fenotipler meydana gelir. Ve bu olasılıklara baktığımızda düz oluşma olasılığı da buruşuk oluşma olasılığı da bir bölü ikidir. S'leri kendi arasında çaprazladığımızda da sarı ya da yeşil tohumlar meydana gelir. Burada sarı baskın olduğundan dolayı büyük S küçük s büyük S küçük s'yi çaprazladığımızda üç bölü dört oranında sar, sarı, bir bölü dört oranındaysa yeşil bezelyenin oluşma ihtimali vardır. Şimdi bu mantığa göre acaba bu yukarıdaki şartları sağlıyor mu bakalım. Sağlıyorsa doğru demektir. Şimdi bir bölü sekiz oranında düzgün ve yeşil tohumlu bezelye oluşmuş. Düzgün olma ihtimali kaçtı? bir bölü iki idi.
Peki yeşil tohumlu olma ihtimali bir bölü dörttü. Çarpınca bir bölü sekiz. Aynı mantıkla buruşuk ve yeşil tohumlu oluşma ihtimalini de buradaki çıkarttığımız sonuçlardan çarptığımızda doğruya ulaşırız. Diğerlerinin de doğru olduğunu görürüz. Şimdi buna göre o zaman biri anladık. Gelelim ikiye. Meydana gelebilecek oğul dölde fenotip çeşidi dörttür. Bakıyoruz ya düz ya buruşuk. Kaç tane? iki tane. Ya sarı ya yeşil. Kaç tane? iki tane. Çarpınca kaç yapıyor? dört yapıyor. Demek ki bu da doğru. Meydana gelebilecek oğul döllerde genotip çeşidi sayısı ise sekizdir demiş. Hemen bakalım. Şimdi küçük d küçük d ile büyük D küçük d'yi çaprazladığımızda iki çeşit ne oluşacaktır? Genotip oluşacaktır. Ya küçük d küçük d ya büyük D küçük d. S'leri kendi arasında çaprazladığımızda ise büyük S büyük S, büyük S küçük S ve küçük s küçük s olarak üç çeşit oluşacaktır. Çarptığımızda kaç çıkar? altı çıkar. Buradaysa sekizdir diyor. Dolayısıyla yanlış. Doğru olan cevap Bursa. Bir diğer sorumuz. Aşağıdaki enzimatik bir tepkimenin hızının X faktörüne bağlı olarak değişimi verilmiş. Diyor ki bu grafikle ilgili hangileri yapılamaz? T bir zaman diliminde oluşan ürün miktarı T iki zaman diliminde oluşan miktarından çoktur. Doğru mudur? Şimdi baktığımızda tepkime hızı T birde gitgide artıyor. T ikide ise tepkime hızı gitgide ne yapıyor? Azalıyor. E şimdi sonuçta sıfırdan başlamışız biz tepkimeye. Gitgide artan bir miktar var. Yani aslında ürün miktarını gösteren grafiğimiz bizim şu şekilde daima artmaya devam ediyor. O yüzden de T birde oluşan ürün miktarı T ikide oluşan ürün miktarından çoktur bilgisi yanlış. X faktörü sıcaklık olabilir. Bu mümkün çünkü çok düşük ya da çok yüksek sıcaklıklarda reaksiyon gerçekleşmez. Optimum sıcaklıkta gerçekleşebilir. İki doğrudur. T iki zaman diliminin sonunda tepkime durmuştur. Baktığımızda evet T ikide tepkime hızı tamamen sıfıra düştüğünden dolayı bu da doğru olmuş oluyor. O zaman iki ve üç doğruyken bir numara yanlış. Neden? Çünkü ürün miktarını sayaçtan geçen değer gibi düşünmek lazım. Yani gitgide artan bir miktar var. Ondan dolayı da ne oluyor? Ürün miktarı sürekli olarak artmış oluyor. Yani şu şekilde artıyor, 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 artıyor. Ve bundan sonra ise sabit kalıyor. Çünkü reaksiyon T iki anının sonunda durmuş. Cevabımız Adana'ydı. Diğer soru. Aynı besin zincirinde bulunan üç farklı canlı türünün biyokütle miktarları grafikte gösterilmiştir. Biyokütle bir basamaktaki bulunan canlıların toplam kuru ağırlığıdır. Ve şöyle bir besin piramidi vardı. En altında bitkiler, üstünde ise hayvanlar beslenme alışkanlıklarına göre sıralanıyorlardı. Şimdi biyokütlesi en az olan, pardon en çok olan en aşağıdadır. Yani K en aşağıda, onun üzerinde L, onun üzerinde ise M canlı türü vardır. Diyor ki grafiğe göre bu canlıların oluşturduğu besin zinciri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Yani aşağıdan yukarıya doğru sıralamayı sormuş. O da ne olmuş oluyor? K, L, M şeklinde cevabımız Adana.